Şu anda da toplam proje tutarı on beş milyar altı yüz on sekiz milyon lira olan on iki ayrı karayolu projesine devam ediyoruz. Bugün buraya gelmeden önce Diyarbakır'ı Batman'a bağlayan altmış altı kilometre uzunluğundaki Diyarbakır-Bismil-Batman yolumuzda açılış gerçekleştirdik. Önceki yıllarda yolumuzun otuz dokuz kilometrelik kesimini bitümlü sıcak karışım kaplamalı, yirmi yedi kilometrelik kesimini de sati kaplamalı olarak bitirerek hizmete açmıştık. Şimdi yolun sati kaplamalı olarak hizmet veren Bismil şehir geçişinin ve devamındaki on iki kilometrelik kesiminin çalışmalarını bitirdik. elli üç nokta altı kilometrelik kısmını bugün itibarıyla bitümlü sıcak karışım kaplamalı olarak trafiğe açtık. Böylece Diyarbakır Bismil Batman güzergahındaki trafik güvenliğini ve konforunu sağlamış olduk. Geri kalan on iki kilometrelik kesiminin ihalesini de hemen önümüzdeki günlerde yaparak orayı da inşallah bütün, e, tamamıyla bölünmüş yol haline de getirmiş olacağız. GAP bölgesinde üretilen tarım ürünlerinin daha hızlı, daha ekonomik taşımasını böylece tesis etmiş olacağız. Bölgedeki lojistik operasyonların gelişmesine de katkı sağladık. Kıymetli arkadaşlar, Diyarbakır'ın havayolu ve demiryolu gibi diğer ulaşım türlerinde de gelişmesi için çok önemli yatırımlar gerçekleştiriyoruz. Diyarbakır'ın tüm karayolu ağını, demiryolu ağını yeniledik. Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'ni iltisak hattı yaparak demiryolu ağına bağladık. Ülkemizin en büyük fosfat kaynağı olan Mardin'in Mazıdağı ilçesinde üretilen ham madde ve ürünleri demir yolu ile taşınabilmesi amacıyla elli üç kilometrelik Diyarbakır Mazıdağı iltisak hattını da inşa ettik. Demir yollarında dev projeleri hayata geçirmeye devam ediyoruz. Diyarbakır'ı saatte iki yüz kilometre hızla Elazığ'a bağlayacak Elazığ-Diyarbakır Hızlı Demiryolu Projesi'nin etüt çalışmalarına devam ediyoruz. yüzde yetmiş beş fiziki ilerleme kaydet-, kaydettik. iki bin yirmi dört yılı Eylül ayında tamamlamayı hedefliyoruz. yetmiş kilometre uzunluğuna sahip Ergani, Leylek, Diyarbakır, Bozdemir kesiminde de mevcut durumda tek hat olan demiryolu hattının çift hatta çıkarılmasına yönelik projelendirme çalışmalarını da sürdürüyoruz. Proje çalışmalarını da Haziran ayında bitirmeyi hedefliyoruz.
Tüm Türkiye'de yaşanan havayolu taşımacılığındaki gelişme elbette Diyarbakır'da da etkisini göstermiştir. Diyarbakır Havalimanı da yeniledik. Yılda beş milyon yolcuya, yolcuyu ağırlayacak kapasiteye çıkardık. Diyarbakır Havalimanı yeni terminal binası ülkemizin doğusunda yolcu körüklü ilk havalimanı özelliğini de taşımaktadır. Yeni ve modern bir terminal binası, bina, binasıyla da Diyarbakır'a yakışan, Diyarbakır'a yaraşan bir havalimanına da kavuştuk. Bu yatırımlar ile iki bin iki yılında iki yüz on bir bin olan yolcu trafiğini iki bin yirmi üç yılında iki milyonun üzerine çıkardık. İş dünyamızın değerli temsilcileri, Türkiye'nin siyaset tarihinde Diyarbakır her zaman etkin konumda olmuştur. Diyarbakır bugün de siyaset sahnesinde aynı etkinliğini ve ağırlığını muhafaza etmektedir. Ama sizlerin de çok iyi bildiği üzere hükümetler de belediyeler de gelir geçer. Ama bu süreçte hizmet götüremezsen daha sonra ne izin kalır ne de adın kalır. Bu nedenle diyorum ki siyasi hesaplar yaparak hizmet üretenlere kimse engel olmasın. Bakın mesela İstanbul'da Avrasya Tüneli'nin, Marmaray'ın ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün bir an yapılmadığını düşünelim. Boğaz'ın iki yakasında ha, Boğaz'ın iki yakasında hala sadece iki köprüyü, yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün olduğunu düşünelim. Sizce trafik nasıl olurdu? İstanbul Boğazı kaç saatte geçilebilirdi? Ya da aktif havalimanı sayımızın yirmi altıya, yirmi altıdan elli yediye çıkarmasak hava, hava yolu nasıl halkın yolu olurdu? Bunları gerçekten düşünmemizde fayda var. Tüm bu mega projelerimizle vatandaşımızın hayatını kolaylaştırdık ve kolaylaştırmaya da devam edeceğiz. Diyarbakır'ın artık ideoloji siyaseti yerine hizmete ihtiyacı var, yatırıma ihtiyacı var. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ne varsa Diyarbakır'da da o var ve olmaya da devam edecek. Diyarbakır'ı bölgesinde lider, refahın her alanında hissedildiği bir dünya kenti, marka şehir olana kadar çalışacak, eser siyasetimizle Diyarbakırlı kardeşlerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah otuz bir Mart yerel seçimlerinde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bütün ilçe belediye başkanlıklarına da talibiz. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Halis Bilden kardeşimizle birlikte planladığımız tüm projeleri birlikte hayata geçireceğiz inşallah.
Tabii sizin yetiştirdiğiniz evladınız gerçekten Mehmet kardeşimiz birçok ülkemizin birçok yerinde ve birçok kuruluşta görev yaptı. Diyarbakır'a ayrıca bir değer katacaktır, hizmet edecektir. Kendisi dün açıkladı, yirmi altı tane projesi var. Biz de yakından takip ettik ve bu süreçte gerekli işbirliğini de yaptık. Değerli kardeşlerim, bakın sizin tercihlerinizden dolayı ne Türkiye'de ne de Diyarbakır'da biz asla sizleri cezalandırmadık. Mesela sizin tercihinizden dolayı Diyarbakır'da ya da Türkiye'de durdurduğumuz bir yatırım hatırlıyor musunuz? Bir temel atmama töreni hatırlıyor musunuz? Asla hatırlamazsınız. Biz devam ettik mutlaka. Ama şunu da kaçırmayalım. Bizim mutlaka yerel yönetimlerle yapacağımız işbirliği, o ile yapacağımız hizmetin kalitesini, seviyesini, miktarını mutlaka artıracaktır. Onun için ben diyorum ki burada bir de Diyarbakır'ı AK Parti belediyeciliğiyle buluşturalım. otuz bir Mart'ta hep beraber buna gayret edelim ve buluşturalım. Burada Diyar Ray projesi var. Sayın Başkanımızın tanıttığı. Sonuna kadar arkasındayız ve biz destek olacağız. Yine buradan sizin talep ettiğiniz bazı, bazı talepleriniz var. Onları biliyoruz. Bugün gerek il koordinasyon toplantısı yaptık, gerekse valimizle, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla gerekli istişareleri yaptık ve bundan önce olduğu gibi bundan sonra da biz Diyarbakır'a hizmet etmeye inşallah beraberce devam edeceğiz. Bir Diyarbakır'dan Erbil'e bir uçuş talebi var. Onu inşallah bu ay içerisinde hayata geçirmeye gayret ediyoruz. O talebi aldık. Cumhurbaşkanı yardımcımız da geldiği zaman gündem olmuştu. Şimdi toplantımızın bundan sonraki bölümünde inşallah e, sizlere, iş insanlarımızın taleplerine, bize iletmek istediklerine biz kulak vereceğiz ve onların çözüm noktasında neler yapabileceğimizi bütün arkadaşlarımızla beraber, il yönetimiyle, Ankara'daki bizim bürokrat arkadaşlarımızla beraber istişare ederek inşallah onlara vaziyet etmeye, onları çözmeye gayret edeceğiz. Vakit ayırdınız, davetimize katıldınız. Ben size teşekkür ediyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.